Arkadaşlar, gitar olabilir ama gitarsız kır papatyasını istedik kardeşim. Ona güzel bir kır papatyası yapacağım. Ne yapacağım sana? Ne yapacağım? Bak. O da oradan çekiyor. Ne yapacağım? Bağır bakayım, bir sesin çıksın.
Kır papatyası.
Evet. Ne yapacakmışız? Kır papatyasını yapacakmışız. Düşmedi mi hala Cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası. Gel buraya sen de beraber. Birlikte. Düşmedi mi hala Cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası.